Arnavut'a armut yedirmeye geldim arkadaşlar. Rabbit nereye Rabbit Rabbit? Gitti bu, bir daha ekledi. Çok iyisin lan. Şurada bomba yedi kafasına. Bum.
Ya.
Ne yapıyorsun lan?
Sıska bu Rabbit hangi ülkede?
Arnavut galiba evet.
Bunlar
Kim oğlum bu? Bu kim lan bu kim?
Sen kimsin ya?
Abi valla e-sporcu herhalde, bilmiyoruz da sıkıntıya benziyor.
Ne yapacağız harbi?
Hadi bakalım.
Yenilirsek ne yapacağız lan?
Lan yenilirseniz gelmeyin oğlum benim falan.
Tanıyor mu acaba bunu?
Adam üstünde forması falan var, öyle yayın yapıyor.
Meseler bari. Biz de ya alırız, ne diyorsunuz? Yani tam güven, mavi güven vermiyor ama.
Abi güven vermiyor.
Bizim nerede? İmparator nerede? Başkan nerede? Bizim kaptan nerede?
Rabbit mabit.
Ay abi ne Rabbit'i kardeşim, bu Arnavut gelsin ya direkt.
Arnavut'a armut yedirmeye geldim arkadaşlar.
Şak şak
Bak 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 bak. Babacım şu formanın kaliteyi bir kes.
Bir arkana döner misin abi?
Artı on buff'ı basayım mı? Nasıl kazanacağız?
Bas abi.
Görecek misiniz? Bak ne yazıyor.
Hamsi.
Nasıl?
Sıkıntı. İşte
Göte bakma, göte bakma. Al göte bakan şuna bak.
Yalnız var ya şu an sırılsıklam oldum.
Çok güzel abi. Harbi baykuş falan.
Oo.
Abi öyle de.
Oo. Haydi başlayalım, oynat bakalım.
Abicim bizim için fark etmez. Alihan. Emniyete söyle artık, kimse emniyetli değil kardeşim. Arnavut falan fark etmez. Estücü koyar affetmez. Öyle bilin değil o tavşana böyle selektörü bir yapıyorsun tık, kalıyor böyle şok etkisi Anladın mı?
kalıyor.
O şok etkisini de biz yaratacağız. Ondan yana bir sıkıntı yok. Ama forma umarım beğenmişsinizdir. Yani gerçekten on numara beş yıldız ve bu formamız an itibariyle bu arada bunu da bir dipnot olarak geçip akşam zaten haberi verilecek. Belki de bu videoyu izlerken bilmiyorum artık. S iki G app'inde satışa başlayacak efendim. Hem bu hem de bunun beyaz beyazı nerede? Bak ben bu kadar bebek gibi forma görmedim. Yemin ediyorum arkasına falan bayıldım zaten. Buraya oyuncu ismi de yapılabiliyor ya da bir şeyler de yapılabiliyor. Öyle muhabbetler de var. Tam bilmiyorum bu konuları ama dediğim gibi on numara beş yıldız bir olaycığımız var. S iki G app'inde sizler de bu formaları alabilirsiniz diyorum efendim. Şimdi hazır mıyız? Karşıda başlayalım, hazırsak başlayalım o zaman videoya. Yine birileri bir kaşınmış. Yayın başlığına falan yazmış adam bizi yani. Barışçı bir de S iki G yazmış. Lan oğlum sana ağır geliriz lan.
Nasıl yani şimdi bu gelecek olan arkadaş?
Evet evet. Çok fazla lafı uzatmadan başlayalım hocam diyorum o zaman. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşıda Barışçı. Yepyeni yoksa Psycholik bir dört versus dört videosuyla siz güzel izleyeceğin karşısında bugünkü konuklarımız gerçekten ciddi anlamda demeyecek de zaten biraz konuşmaları duymuşsunuz. Bizim takımın kendi özgüven seviyesi bayağı düşüklerdi. Çünkü karşımıza gelecek takım Arnavut takımı ve aslında çoğu emülatör oyuncusunun da bildiği Angry'ler olması lazım değil mi? Angry Rabbit'ler falan bunlar.
Eskiden Angry'ler.
Eskiden Angry'lerdi bunlar. Baya baya böyle aslında rüzgar gibi esmiş Çocuklar ve halen daha aynı şekilde oynamaya devam ediyor. Bu emülatörlerin kendi aralarında çakma sapan böyle ligleri var yani, dünya şampiyonu olmuşlar gibi böyle hani havalı havalı paylaşıyorlar. Kötürüm liglerden bir aslında iyi oynayan çocuklardan birisi kendileri ve bugün onları konuk edecek. Bir çocuk Türkçeyi biliyormuş. Siz de bu dört vs dört kontentleri baya baya seviyorsunuz. Dedik bir Arnavutluğu da alalım. Bizim takım zaten ben, Sasu, başka kim var? Naru, bir de Mavi olacak. Onları takım zaten onların kaydında ekstra izleyebileceksiniz. En son kimle yapmıştık? Tatel'le yapmıştık. Gayet de güzel olmuştu. Yine bu üç olacak. Yani üç maçın en iyisi, en iyi ikisi. Eğer bir bir olursa üçüncü maça gidecek ama bir iki sıfır ya bir sıfırdan iki sıfır olursa otomatik olarak kim yaptıysa o kazanacak diyorum. Şimdi zaten kendisi de odaya gelecek ve biraz da büyük ihtimalle kendi aramızda konuşuruz, bir atışırız, sizler de bir tanırsınız diye söylüyorum bunu. Ama tabii ki bu arada sizler de güzel mi güzel beğeneceklerinizi atabilirsiniz efendim ve istediğiniz hangi ülke neresi varsa bize bunu kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın o beğeniyi atarken ki.
Bana yorumlara yazar mısın?
Biz de ona göre adamlara seslenelim, o ülkeye seslenelim. Kim varsa oradaki influencerlar, youtuberlar diyelim ki gelin versus atalım gibi. Böyle güzel ortak ortak kontentler yapmaya çalışım arkadaşlar. En iyisini sunmaya sizlere devam ediyoruz diyorum. Bekleyelim. Alo.
Hello.
Esselamun aleyküm ve rahmetullah.
Aleyküm selam.
Vay anasını. Vay amına. How are you?
Fine, fine, good.
Nice.
Türkçe biliyor musun?
Nasılsınız lan?
<laughs> Nasılsın?
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
How old are you bro?
twenty-three bro. What about you?
Me thirty.
thirty. Oh,
Yeah, you know thirty-one? otuz bir.
Yeah,
You know, you know what that means? otuz bir.
Konuyu kes ya.
Tövbe estağfirullah.
Biz seninle daha önce tanıştık değil mi Rabbit? Daha önce konuşmuşluğumuz var diye biliyorum.
Evet. Evet, konuştuk. Bir de şey oynadık ya, şey ülke turnuvası vardı, şey dört vs dört oynadık.
Ama olmuştu ama kesin bayağı eskidir büyük ihtimalle.
S iki G Angry.
S iki G Angry. He.
Evet. De Valorant.
Valorant, Valorant.
Valorant mı?
Valorant. Bizim takım vardı şimdi bilmiyorum var mı?
Abi ilk kurduğumuz Valorant takımı hatırlıyorum.
Doğru doğru. Ah lan.
Dört
Biliyorsun Rabbit. Bizi daha bu dört vs dörtleri döven olmadı. Ama
Evet, başlığa falan yazılmış yani, bir meydan okuma mevzusu.
ama oraya yazmışsın Rabbit versus Barışçı, Inf versus S iki G. Okey.
Evet.
No problem. Seni de tokatlarız. Tak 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 tak. Tatlı çocuk ya.
Abi sizin ciğeriniz mi meşhur?
Yani o, Nasıl?
Nasıl?
Aa, evet Arnavut ciğeri. Food food.
Yok bilmiyorum bizde.
Lan yok lan Arnavut ciğeri.
Kesin, kesin bizimkilerin kesin uydurması ya bir gün bir.
Albanian Liver. Albanian Liver.
Albanian liver.
Oğlum sizin değil mi bu?
Yok.
Lan bu Türklerin lan gerizekalılar. Aptal. So, okey. Tamam başlayalım. Biliyorsunuz zaten olayları. Bo üç, best of üç. iki olan kazanıyor. Ama ya biz de zaten for fun takılıyoruz. Kazansak da kaybetsek de. Eğlenerek oynayalım. E- eğlenceli oynayalım. Derdimiz yok yani bize. Öyle. Ama ya Rabbit'in giydiği formaya bak. Bir de benim giydiğim formaya bak.
Sizinki daha iyi.
Sende bu var mı?
Daha iyi.
Sende bu var mı? Bu dünya şampiyonluğu. Bende var.
Yok. Yok.
Ben aldım.
Evet.
Onu da ben yaptım.
Biliyorum. Hamsici mi?
Ya.
Aa Hamsi biliyor Hamsi.
Ya, hamsici buff'ı var bende şu an. Okey okey. Let's play.
Kalse daha, kalse daha iyi diyor.
Kalse
Bak chatten Turkish